Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sütlü dolma tarifini paylaşacağım. 15 adet yeşil kırmızı dolmalık biber, 4-5 adet büyük boy soğan, 7-8 diş sarımsak, 5 adet büyük boy domates, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, 3 bardak pirinç, 1 büyük kaşık salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 büyük bardak zeytinyağı, 2 litre süt. Güzelce yıkadığım dolmalık uzun biberlerimi saplarından ve çekirdeklerinden ayıklıyoruz arkadaşlar. Diğer dolmada olduğu gibi. Tencerede pişen dolmayla pek alakası yok aslında. Gayet lezzetli ve değişik bir tarif. Sizler de denemek isterseniz tarifi burada arkadaşlar. Yeşil ve kırmızı biberlerimi ayıkladım. Soğanımı doğruyorum güzelce. Çok ince değil, çok büyük olmayacak şekilde doğruyoruz soğanlarımızı. Zaten içerisinde güzelce pişiyorlar. Bu tarifi daha önceden, çok önceden duymamıştım. Daha sonradan tattım. Çok da hoşuma gitti. Ben de yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok lezzetli, çok harika bir tarif. Sarımsaklarımı da doğruyorum aynı şekilde. Dolmaya en çok yakıştırdığım sebzedir sarımsak. Sarımsağı bolca 7-8 diş kadar doğruyorum içerisine. Soğanlarımız da, benim soğanlarım küçüktü. Normalde içerisine 4-5 adet soğan eklerseniz yeterli. Yeşil taze nanemi ve maydanozumu da kıyıyorum. Güzelce doğruyoruz arkadaşlar. Daha sonra onu da harcımızın içerisine alıyoruz. Yıkadığım 3 su bardağı pirincimi de ekliyorum. Buraları tam diğer dolma gibi zaten tarif olarak. Karabiber, kimyon ve tuzumu da ekledim. Bir büyük kaşık salçamı ilave ettim. Ben konserve kullandım. 4-5 adet büyük boy domates ilave edebilirsiniz. Konservelerim hala çok güzel. O yüzden biraz fazla yapıyorum ben konserveyi. Henüz daha çok tatlanmadı domatesler. Büyük boy bardakla zeytinyağı döktüm içerisine.
İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi dolmalarımı dolduruyorum. Bir yeşil bir kırmızı olacak şekilde tepsimin içerisine diziyorum.
Hepsinin baş kısmı aynı yere gelecek şekilde dizin arkadaşlar. Bu şekilde kalan harcımdan aralarına yerleştiriyorum dolmalarımın. Daha sonra birleşecekler. Dediğim gibi değişik bir tarif arkadaşlar. Dışına da koyuyoruz içinden. Ama inanın denedikten sonra harika bir lezzetmiş diyeceksiniz. Ben öyle oldum çünkü. Daha sonra 2 litre sütümü üzerine döküyorum. Geniş bir tepsi kullandım ben. Boyu da uzun. Nanelerimi, kuru nanelerimi de üzerine ekledim. 200 derecelik fırında, fanlı fırında pişirdim. 1 saat sürüyor arkadaşlar pişmesi. Yine de bakın tabii ki. Bakın görüntüsü harika, mükemmel oldu. Sizler de denemek isterseniz tarifi burada arkadaşlar. Bakın lokum gibi pişmiş. Görüntüsü lokum gibi. İnşallah denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.